Başlayalım öyleyse.
Şöyle şunlarla mı?
İsteyenlere yapıyorum arkadaşlar.
Her yeri boyayacağız değil mi? Tavanlar falan da yani böyle tek renk olacak. Evet, yavru ağzı güzel olur. <laughs> Camlar falan boyanmaz tabii.
Cemre Solmaz fanlarını yapıyorum. Ceren Yaldız Cemre Solmaz fanlarına, yani isteyenleri yapıyorum. Bu tür fanlara yapıyorum.
Arkadaşlar, Esra hala gelmedi mi, bana mı öyle geliyor? Yok yok, gelmedi ama yoldadır, gelir birazdan.
Bu tür fanları yapıyorum.
Ya beyler, ben dün gece bir gitmedim ya.
Mükka. Evet, kalbimizi boyadık arkadaşlar.
Evet mi? Şimdi ben tanıyorum abi, ben biliyorum kendimi ya.
Kalın fırçamızı bırakıyoruz. İnce fırçamıza geçiyoruz.
Şimdi o çok pişman olmuştur, üzülmüştür ama yani Ozan ben çok pişmanım.
İnce fırçayla şu yaptığım güneşi boyayacağım. Böyle.
Ozan eve dön.
Hemen boyayalım.
Dedi. Oğlum sakin ol, sakin.
Evet.
Ya ben Zeyno'mu arayacağım ya.
Bunu böyle boyayalım.
Zeyno'm diyeceğim. Zeyno'm geri dön. Seni çok özledim diyeceğim. Zeyno'm diyeceğim ya. Çok özledim. Bir bırak ya.
Boyayalım.
Yapamazsın böyle. Saçma bana bak. Bana bak. Bırak. Bırak abi. Bırak dedim. Bırak gözünü seveyim.
Bir elimde telefon, bir elimde de fırça olduğu için biraz zorlanıyorum. Papatyaları boyayalım.
Bırak da ne yapacağız?
Sapsarı olsun hepsi böyle. Şuralar biraz taşlanma olsun. Oraları zaten şey niyetine kullanıyorum yalnız ben.
Otel. Gidelim buraya.
Bir tanesini öyle yapmaya karar verdim.
Ay.
Gölgelendirme, bakın gölgeye bakın.
Resmen kollarım ısındı Nazım Efendi. Ne zamandır bu kadar çok çalışmamıştım ha.
Ama bu işi çok her zaman yaptığınız belli Zümrüt Hanım.
Evet. Evet, ben biraz soyut çalıştım tabii, yani kendi sanatımı da konuşturmak istedim.
Evet. Boyayıp hemen geliyorum.
Kilitlemiş olabilirim.
Evet arkadaşlar, böyle 3 papatya çizmiştim.
Yani tam şeyden çıkıyordum.
Üçünü de boyadım.
Neriman'ın kapının kalender yaptı.
Tabii biraz kötü oldu ama olsun.
Kapı çarpılınca
Evet, bunu buraya atalım.
çantam şey olunca anahtarın üstündeymiş.
Bunu alıyorum, bulutları boyuyorum.
Top diye çantamın içine şey verdi. Sen de gel gidiyoruz.
Açık mı acaba?
İşimiz var, git boyam var. Gel buraya. Burada kal. Gel çabuk. Gel buraya.
Bu arada arkadaşlar ben biliyorsunuz bir hafta tatil var. Bir hafta tatilde saat 1.30-1 gibi evde olabiliyorum. Çünkü ben dershaneye gitmek zorunda kalıyorum.
Kızlar ne iyi oldu da geldik değil mi ya?
Her gün yani cumartesi pazar da evde olmayacağım.
Ne kadar huzurlu bir yer. Kuş cıvıltıları, güneş.
Saat 1.30-1 gibi evde oluyorum.
İyi ki geldik valla.
Olacağım. Bundan sonra böyle.
Aynen ya. Aynen iyi ki geldik ha.
Her tatil.
Eğleniyoruz da sıkılmıyoruz falan.
Ben haftanın hiçbir gün rahat kalamıyorum zaten.
O yüzden çok güzel. Harika bir içeceğimiz de var.
Güzel tadı.
Ama olmazsa eğer bir haftalık tatilde eğer saat 1'de falan video gelirse olur.
Muhakkak yapalım kızlar. Ve aşırı lezzetli ve çok sağlıklı.
Yani normalde de böyle olması lazım aslında.
Bir yudum alıyorum, bir böyle hücrelerime kadar sağlıklı olduğunu hissediyorum.
Evet arkadaşlar, bugün böyle çok tatlı bir şey oldu.
Her sabah içmeli bunu.
Cemre Solmaz'ın adını yazdım. Altında benim kendi adım var. İşte buralarda şey var.
Neyse, ayrılmadan çok iyi bir masaj yaptıracağım.
Cemce var, Kalp BERFİN var.
Çok iyi bir masajı kadın varmış.
BERFİN Kalp Cemcel var.
Size yaptıktan sonra belki size de tavsiye ederim.
İşte benim adım var. İşte Cemre Kalp BERFİN var.
Aynen, aynen böyle gözüm çıkar biraz.
Cemre Kalp Cellat var.
Size ne? Erkeklerden bu kadar uzak olmak çok iyi gelmedi mi ya?
Cellat Kalp BERFİN var.
Ben böyle bir parlıyorum sanki.
Böyle arkadaşlar.
Böyle bir parladım.
Bence çok tatlı ve çok güzel bir resim oldu.
Hafifledim bak.
Bir şeyler daha eklemeyi planlıyorum.
Yemin ediyorum hafifledim. Çok iyi geldi.
Sizlerle ekleyelim o zaman.
Erkeklerden ne kadar uzak o kadar iyi.
Bu resmi daha neler ekleyebilirim arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Burada insan derseniz insan çizmeyi hiç bilmiyorum. Onu da söyleyeyim. Böyle balonlar falan ekleyebilirim.
Aa, Ozan. Allah Allah. Ne alakası var yani? Burada niye varlar ki manasında? Resmen peşimizden gelmişler. Resmen.
Çizip geliyorum. Evet arkadaşlar, burada 1, 2, 3.
Şansımız var.
Sonra şurada 1. Şurada buralarda var. Şimdi bunları boyayalım. Kalın kalem alacağım onun yüzünden.
Hadi başla.
Ama boyayıp alıp geliyorum.
Ne yapıyorsunuz siz burada ya? Bizim peşimizden mi gel? Bizi bildiğin takip etmişler. Yani.
Yok canım, bizim girişimizin sizle bir alakası yok yani, değil mi Musa? Evet, biz toplantıya geldik, giderken dinlenelim dedik.
Hemen orada.
Şansa bak, bizim otelde. Ya dünya ne kadar küçük ya. Bizim kaldığımız otele. Değil mi?
Evet.
Evet, hayat tesadüf zincirleriyle bağlı gibi birbirine tam.
Ya şu yalan var ya, o ağzında o kadar durmuyor ki böyle bağırıyor. Ben... Dediniz. O zaman biz de tatilimize kaldığımız yerden devam ederiz. Size de iyi dinlenmeler.
Tabii tabii tabii, edin edin size de yani. Tatiller iyi tatiller.
Bu arada kızlar, benim masaj saatim gelmiş. Sauna'dan sonra buluşuruz. Saunaya gidelim bari. Şöyle. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar. Ben böyle şeyler falan yaptım. Ben çok kötü oldu. Ama isteyen için yapabilirim arkadaşlar. Tabii ne eklerim? Yani bunları eklerim. Kalp ekleyeceğim tabii, seviyorsanız. Sevmiyorsanız yorumda deyin ki. Mesela atıyorum ki Ceren Yaldız yazıyorum. Kırık kalp yazıyorum. İşte altına sizin adınızı yazıyorum. Onun için kötü kötü süslemeler yapıyorum. Onun için.
Katkısız, koruyucusuz, haşlanmış ürünler ve çeşitli.